Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Blum Coin arkadaşlar vasat çıktı. Sizlere arkadaşlar daha önceki videolarımda söylemiştim Blum Coin'den bir şey olmayacağını. Fakat arkadaşlar kullanıcılar hala daha bu oyunu oynamaya devam etti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Blum Coin'in sezon ikiye geçtiğini görebiliyorsunuz. Arkadaşlar burada amşam bir kazanç sağlayanı ben görmedim ve bloggerlarda arkadaşlar çok fazla referans kasanlar çok ufak minimalize gelir elde ettiler. Dediğim gibi arkadaşlar henüz listelenmediği için bakın burada farklı farklı özellikler getirmişler. Fakat biz Blum Coin'i arkadaşlar uzun süre önce bırakmıştık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı zamanda burada Hera olsun. Hera da arkadaşlar vasat çıktı. Burada tek kullandığımız token arasında arkadaşlar bir win token var. Bu da arkadaşlar bir win'in ekosisteminde belli bir değeri olacağı için kullanıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar Blum'un on beş nokta dokuz milyon kullanıcısı varken vasat çıktı. Bu bot ne yapar? Bu bot sadece arkadaşlar bize Blum coin ürettirdi. Dediğim gibi arkadaşlar üç sene geçer, beş sene geçer. Blum o zaman patlayabilir fakat şu anda arkadaşlar Blum'dan fazla bir şey beklememek lazım. Çünkü arkadaşlar insanlar milyon milyon Blum kastı ve hala da arkadaşlar güncellemeler geliyor. Sezon ikide farklı farklı güncellemeler geldi fakat henüz arkadaşlar fazla bir kazanç sağlatmadı. Yani insanlara burada arkadaşlar yani maksimum referans kasanlar arkadaşlar burada ufak bir gelir elde etti. Farklı şekilde arkadaşlar gelir olmadı. Fakat arkadaşlar sizlere daha önceki videolarımda PocketFi'den bahsetmiştim. Bu PocketFi'de arkadaşlar benim iki yüz elli dokuz adet referansım oldu. Yani PocketFi'de ben listeleme bekliyorum arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar on binden fazla benim PocketFi'de Switch coin'im var. Yani listeleme bekleme sebebim arkadaşlar PocketFi'nin değerinin yüksek olma ihtimali. Çünkü burada arkadaşlar PocketFi'de birçok işlem yaptım. Hepsinde arkadaşlar ağ ücreti dışında herhangi bir kesinti olmadı. Güvenilir bir uygulama arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi insanları davet ettiğiniz zaman ekstra kazançlar sağlayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bir win token'da bakın. Gördüğünüz gibi bir win token'ın resmen takipçi sayısı beş nokta yedi milyondan fazla arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi bir win token'ı kullanan kullanıcı sayısı beş nokta yedi milyon. Yani bu kadar kullanıcı. Yani arkadaşlar bir win token listelendiği zaman ekosistemde değeri olacak. Sizlere yorumlar kısmında linki bırakacağım. Arkadaşlar bir win token'a katılım detay videosunu kanalda bulabilirsiniz. Aktif şekilde Telegram linkimizi de arkadaşlar yorumlar kısmında bırakıyor olacağım. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.